Yani <laughs> şu an için böyle ama zaman ne gösterir bilmiyorum.
Yaşantısı
Çünkü benim çok şey huyum da vardır. Yapmayacağım dediğim şeyleri Full HD sizlere izletmek gibi. O yüzden şu an çok emin bir şey söyleyemiyorum.
biraz paylaşımlar ağırlık vermiyoruz aslında çok fazla ama çok
Ben artık sosyal medya paylaşımlarından ziyade bu oyunculuk beni çok heyecanlandırdı. Biraz daha senaryoya yöneldim. Okuyorum, araştırıyorum. Oyuncu koçum var, çok değerli bir oyuncu koçum var. Onunla çalışıyorum. Şu an bu süreci komple bu filme odakladım.
bol bol prova videoları, paylaşımları gelecek diyoruz o zaman.
Hı hı. Kesinlikle.
Hayırlı olsun diyoruz efendim.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Çok.
Ve siz sosyal medya kameralara, ekranlara, videolara çok aşina birisisiniz.
Evet. İşte
Ve çok daha böyle popüler olduğunuz, çok daha gündemde olduğunuz dönemler vardı.
<laughs> evet.
Biraz duruldunuz, biraz sakinleştiniz mi sanki?
Kesinlikle son dönemlerde özellikle boşanma aşamasında yaşadığım durumlardan sonra biraz sessizleşip içime kapandım doğrusu. Ama tekrar eskiye dönebileceğimi düşünüyorum. Sadece bir iyileşme sürecindeydim ve bitti. Bu proje de benim için çok iyi oldu bu amacımda. Dediğim gibi çok güveniyorum. İnşallah çok güzel olacak.
Projeye kadar olan o kısımdan da neler, nasıl bir süreç geçti? Hem boşanma, boşanma sonrası çocuk, davalar var. Yani oturup konuşsak burada 45 dakika, bir saat bize magazinsel olarak yetmez ama özetleyebilir misiniz?
Evet, özetleyebilirim tabii ki.
<laughs>
En son biliyorsunuzdur belki iş yerlerime icralar getirtti eski eşim. İş yerlerimi kurşunlattı. İstanbul'daki iş yerlerimi kapatmak durumunda kaldım. Çünkü çok yoğun ve zor bir boşanma süreci geçiriyordum. En az 17 tane dava var hala aramızda. Ama artık ben aştım. Günün sonunda çocuğumun babası. Ömür boyu yüzüne bakmak zorundayım. Bunu kabullendim. Yaşadıklarımı bir kenara attım. Allah'a havale ettim. Ben önüme bakmaya çalışıyorum. Çok hızlı oldu.
Projeyi nasıl kabul ettik? Nasıl oldu o hız?
Sezer Beyler bana ulaştılar, yapımcımız. Ben çok ciddiye almadım açıkçası. Daha sonra gerçekten konuşup projeyi de gördükten sonra çok sıcak baktım. Çünkü dediğim gibi kendimi oynama fikri bana iyi geldi. Bu yüzden kabul ettim. Çok hızlı bir şekilde bir araya geldik, buraya geldik. Şimdi de buradayım.
Şimdi senaryoyu okudunuz, gerçek hayatınızdan veya gerçek hayattaki görmüş olduğunuz o sosyal medya mecrasından birçok şey o senaryoda vardır.
Evet, evet.
Ne gibi özellikleri sizi oraya çekti o senaryoya? Sizin kendinizden de bu filmde bazı davranışlar, yaşantınızdan örnekler görebilecek miyiz?
Görebileceksiniz. Hatta çoğunluğu öyle diyebilirim. Kendi hayatımla en çok bağdaştırdığım kısmı olur olmadık saatlerde çekim yapmak zorunda kalmam. Olur olmadık yerlerde. Mesela Ayça bir yerde otobüste yolda ilerliyor. İlerlerken reklam saati geliyor.
Böylelikle karakterin ismini söylemiş olduk değil mi? Ayça karakterimiz.
Benim ismim Ayça, evet.
<laughs>
Yolun ortasında durduruyor otobüsü ve çekimini yapmak zorunda kalıyor. İnsanlar onu beklemek zorunda kalıyor. Bu benim de gerçekten.